Macera Parkı'na geldik. Bugün Macera Parkı'na geldik. Çok eğlenceli bir video olacak. on beş metre ya da otuz metre olması lazım. Yüksek bir tane kuleden serbest düşüş olacak. Zipline'de kayacağız. Ağaçların arasında or, e, parkurlar var. Onlardan da GoPro'dan zaten görüntülerini alacağız. Oradan görebilirsiniz. Şimdi gelin içeri geçelim.
Ay, korkunç gözükmüyor. Ben gideceğim. Bekle dur şimdi bir kişi daha gelsin. Abi nasıldı?
Mükemmel.
Çok eğlenceli.
Öneririm.
Al.
Öneririm.
Çek.
İlk atlaması zor değil mi?
Direkt kendini atıyorsun zaten, o seni frenliyor.
Daha izleyip öyle karar verecekler.
Adem abi geliyor.
Aha.
<laughs>
<laughs> Muhammed korkmuş.
Abi nasıl bir duygu? Gel abi gel gel. Nasıl bir duygu?
En başta kötü oluyor ama sonra.
Zaten seni yukarıdan tutan bir direnç olduğu için böyle tehlike hissiyatına gitmiyor insan.
Evet. Peki ilk atlayışta böyle bir içimi ürperiyor mu?
Tehlike hissiyatı. Yani insan <laughs> ayağı boşa atlayınca tabii insan bir düşünüyor.
Hmm.
Şimdi birazdan zipline'de kayacağız. Orada ip var.
Hiçbir şeye, hiç kimseye güvenme yüzüne.
Ta buradan ta uca kayacağız. Şuradaki balkondan. Şimdi Yusuf abi geliyor. Abi bekliyoruz hadi. At abi kendini. Nasıl bir duygu abi?
Güzel vallahi ya.
Düşüncelerini soruyorum sana.
Başta atlarken biraz sarsıyor ama çok güzel ya.
Evet evet. Gel zipline'e.
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Oh no.
Şimdi Adem abi de kaydı.
Nasıl bir duygu abi?
Tamam.
Nasıl bir duygu?
Ne?
Nasıl bir duygu?
Güzel, farklı. Bu daha güvenli, daha e, uzun sürüyor en azından.
Tamam. Biraz hızlanalım. Koş abi koş.
Hadi biraz koşalım.
Koş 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 koş. Biraz hızlı abi, hızlı. Arkadan geliyorlar. Şimdi şuradaki ağaçların arasındaki parkurlarda görüşmek üzere. Kaydı durduruyorum.
<laughs> Muhammed geçti gibi ama.
Mohammed, los, er ist unter dir noch.
Muhammed ileride gidiyor Yunus.
Er ist unter dir, beeil dich. Du bist gut, sehr gut, langsam.
Oğlum Muhammed tırmanmamış mıydı zamanında küçükken? Küçükken tırmanmıştı. Küçükken daha büyüğüne...
Hatırlamıyorum. Ne zaman?
Ya evet. Hatta video attınız mahalleye.
Ama ne zaman hatırlamıyorum ki.
Çok küçüktü. <laughs> Adem.
Hatırlamıyorum.
Hadi Yunus. Gidiyorum.
Ben yapmayacağım.
Geç. Adem sen atla, ben de kaskımı takayım. Yunus.
Ben burada kalıyorum. Sen de kalıyor musun aşağıda?
Ben çıktım artık, bir daha çıkamam. Oha Muhammed abi.
Ortadan alıyorum.
Ha oradan al.
Atla, at kendini.
Atlıyoruz. Kendini geriye bırak. Yavaş yavaş ayaklarınla vura vura.
Tamam abi. Hadi Adem abi yaparsın.
Hadi Adem, hadi. Aslan gibi.
Ben
Hocam bitsin hepsi, toplumu gönderin.
Nereye kadar Yunus?
Ama
Ben yarıya biraz üstüne gitmiştim. Sen?
ben yok. Şurada bıraktım ben.
Niye?
Yok, daha fazla yükseğe çıkamadım.
Ben ayağım biraz çok büyük çıkamadım.
evet, devam edin.
Hadi Adem abi. Biraz Yusuf abi çekelim. Yusuf abi burada aşağı bak. Adem abi sona ulaştın.
Tamam Adem atla.
Evet, kendini yavaşça geriye bırak. Ayaklarınla vura vura inebilirsin.
Parmağım ağrıdı.
Benim de.
Evet, yavaş bırakacak o zaten seni. Bırak kendini, bırak yavaş. Evet, ayaklarına vura vura. Yavaş, fazla açılmadan, fazla geri yapmadan kendini.
Ay sen nasıl?
Yusuf abi bırak kendini. Bırak bırak.
Bırak sıradan bir kişi. Barış gel.
Bırak kendini, bırak bırak.
Yanıma gel Barış. Lütfen. Bak lütfen, bak, bak yukarıda insan var.
Yusuf abi bırak.
Tamam, alçak yapma. Lütfen gel. Ayakları tırman, tırmanabilirsin.
Tamam.
Evet abi.
Aynı yapıyor musun?
Ee, şu kapıdan geçerek hocamızın yanına geçelim.
Bakalım şarjı şarj. Tamam. Al abi. Hiç durdurmuyorum herhalde.
Nasıl?
Ne?
Keyifliydi.
Aynen geliriz ya.
Geliriz geliriz. Kesin geliriz. Evet arkadaşlar, e, şimdi neydi kanka bu?
Ağaç ağaç. İp parkı ip.
Ağaç değil oğlum. Ne parkuru?
Evet ip parkı.
Yavaş lan yavaş.
Nasıl geliyor?
E, tırmanma duvarında bayağı keyifliydi. Yukarı çıkarken falan. Dikkatli basmak gerekiyor. Elin hani kayma zaten tırtıklı ama kayarsa da bir şey olmaz.
Aa.
Zaten motor seni yavaş yavaş indiriyor. Şimdi ip parkuruna geçiyoruz.
Ben ayakkabıdan dolayı çıkamadım.
Hadi bakalım. Burası biraz uzun sürecekmiş galiba. Yarım saat gibi. Hadi geçelim.
Burası yarım saat sürüyor.
Biraz meşakkatli ama eğlenceli. Güvenlik söz konusu olduğu için biraz uğraştırıyor. Hadi lan hızlı. Bu ne lan böyle yavaş yavaş tın tın. Seni mi bekleyeceğim oğlum ben? Sollama yapamıyor muyuz ya?
Yapamıyorum.
Yapamıyoruz. Sollama yapamıyoruz. Evet. Burada sistem şöyle. Bir tanesi kilitli. Bir tanesi ise açık. Hangisi açık olduğunu bulamadım.
Bence de.
İşte. Doğru. Şu an benimkisi kilitlendi. Niye kilitlendi peki? Yok, kilitlenmemiş. Onda bile şey var. Ee, güvenlik için. Gösteri var. Hızlı gideceksin burada. <laughs> Önemli olan hızlı gitmen. <laughs> Hızlı gittiğin zaman ip var zaten.
Aha.
Hiçbir şey olmaz. Eğlencesi o zaman çıkar. Oo, biz bunları bekleyeceğiz ha. Şunlara bak.
Evet.
Şunlara bak şunlara. İnşallah kamerada güzel çıkıyordur.
İnşallah.
Düştün mü? Bir şey olmaz. Şimdi şurada ip var sadece altta. Yukarıda işte maymuncuk tarzı bir şeyler var. Oradan yapacağız. Şunu bir geçireyim. Şunu da açalım. Evet. Yine açılmadı bu arkadaş. Dikkatli olmak lazım. Mesela şuradan zıplayıp geçeceksin.
Burası zorlu işte.
<laughs>
Hadi devam devam.
Evet. Bunu da al.
Saniye işliyor. Tabii ki. Sen biz bir seni bitiremedik ama sen keyif yapıyorsun.
<laughs>
Zaman dolunca parkur komple aşağı iniyor.
Dedim bu herhalde rekor kıracak buranın ama.
Öyle rekor falan var mı?
Benim rekor var. dört dakika elli dokuz saniye.
Koşsal olmaz <laughs> abi ya.
Ciddiyim.
Harbi mi?
dört dakika elli dokuz saniyede bitirdim ben burayı ama üç yıl önce. O zamanlar gençtim.
Şipler var mıydı abi? <laughs>
Hepsi var.
He, hepsi hepsi aynı.
O zamanlar gençtim ama.
Abi şunu da verebilir misin? Bazı parkurlar çok zor.
Geçen geldiğin gibi iyi miydi?
Yok.
Daha mı zor?
Evet. Çünkü geçen geldiğimde yaşım küçük diye beni buraya almamışlardı.
Ha, parkurunu almadılar.
Bu da ilk defa oluyor benim için.
Keyifli, en azından serin bak. Güneşin altındayız. Ama işte ağaçlar var ya, o etkiliyor.
Aynen öyle.
Eğleniyoruz, güzel. Burası ip mesela bak. Bu da <laughs> burada çekim yapayım mı ben? Hadi yapayım, burası kısa. Çok uzun değil. Deneyeyim yani çekim yapmayı. Efendim?
Orada yapmıyor musun?
Orada nasıl çekim yapayım? Ya burası bir şey değil ya. Yan yan geçiyoruz.
Tahta kırık diyor.
<laughs> Muhammed'im ya. Parkurda bir tane tahta kırıkmış galiba ama hani çok önem engel olacağını zannetmiyorum.
Engel olacak bir durum değil.
<laughs> Ahmet hemen diyor. Abi tahta kırık. <laughs>
Oo.
Burası ne?
Burada tuğlaların üstünden geçiyorsun abi.
Meskun mahalle operasyon. Meskun mahallede böyle ipler yok ama olsun. Gibi gibi. Anladın mı? Kafam değiyor lan.
Benim de dayı.
Oğlum elle tut o zaman ya.
Ama ha. Yavaş yavaş yavaş.
Şimdi şundan sonra seni bir ittireyim de sen bir düş.
Düşmem ki.
<laughs> Ne? Asılı kal yani. Bak şurası çok iyi Yunus. Sen oradan nasıl geçeceğim biliyorum. <laughs> Şurası çok iyi. Hiçbir ip birbirine bağlı değil. Salıncak misali. Hepsi farklı farklı. Onlar da orada geçerken Yunus, <laughs> Yunus'u dalgalanırken göreceksiniz. Hadi Yunus hadi. Hızlanıyoruz hadi. <laughs> Asıl şimdi, <laughs> asıl şimdi eğlence başlıyor.
Ya bunlar hareket mi ediyor ya?
Yok canım, onlar sabit. Onlar sabit paşam.
Şunu da takalım biz buraya. Yunus'un arkasından gideriz. Hadi abisi.
Nasıl geçeceğim abi?
Tek ayağını koyacaksın, geçeceksin. Zaten bastığında ağırlık merkezinin aşağıya olacağından dolayı şey olmayacak, çok sallanmayacak. Sen deyiz hadi.
Sen geç ilk önce.
Geçemem. Sen önden başladığın için artık seni geçemem. Sen geçeceksin.
Temkinli bir şekilde.
Tek ayak, aynen öyle, aferin. En kötü asılı kalacaksın yani, bir şey olmayacak. Ama yani acaba işte bacağına bacağına dikkat et, onlar çarparsa canını yakabilir belki.
Abi tutsana beni ya.
Nasıl tutayım oğlum ben seni? Geç diğer ipe. <laughs> Böyle zulüm olacak burası senin için. <laughs> Şuraya eğleniyorum. <laughs> Hadi lan hadi. Oho Yunus tek tek. Oğlum buradan seni koşarak geçmen gerekiyor. Baksana şuraya.
Nasıl düşerim?
Korku iyidir. İnsanı hayatta tutar Yunus. Hadi iyisin bak. Azı bitti çok aldı hadi. <laughs> Dört tanesi bitti. A few moments later. Yaparsın. Şu içeriden çekelim biraz da. Hadi son iki. Oğlum at ayağını. Ulan Yunus hadi la. La canını yerim la, hadi la. Helal be. İşte bu. Şimdi geliyorum. Kaydı kapatıp geçiyorum hemen.
Sen de peşine git Yunus.
Evet, aynı ipe çıkmasın.
Dur bekle. Sen sen devam et.
Bu gitsin ama. Yunus sen de çık.
Şurada gidecek.
Oo.
Aynen o da gidiyor.
Buradan buraya zıplayacağız. Ne yapacağız?
Bu eskiden T V programı vardı ya.
Ya öbürüne bas, öbürüne bas, devam et. Bas, bas öbürüne bas. Heh. Bravo.
Ha.
Şimdi orada Yunus'a yardım olacak.
<laughs>
Yunus başla.
Hadi Yunus, bir tane daha sürpriz bekliyor olabilir seni. Yunus seni bir sürpriz daha bekliyor galiba.
Hadi.
Sen bir...
Sürpriz yaptın.
<laughs> Bakalım olacak mı?
Devam et.
İp mi kopacak ne oldu? Yok mu oğlum?
Burada parkur var. Onlar çıkmış gibi.
Sürprizi teğet geçti. Kırılmadı.
Yo, iki var, üç var. Zaten ek yapıldı.
Geç geç, bir şey yok.
Bas öbürüne. Bas buna zaten bu
İpini biraz öne al. Ha. Al biraz öne. Tamam. Bas ona. Ha, oraya bas.
Macera Parkı'nın sonuna geldik. Çok eğlenceliydi. Abi yorumlarınızı alayım.
Güzeldi, eğlenceliydi. Eğlendik bayağı.
Parkuru en hızlı bitiren ben oldum. Ee, bu parkurda ben kazanarak bugün de bu şekilde tamamladığımızı düşünüyorum.
Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ben sonuncu oldum. İnşallah bir daha gelirsek buranın rekorunu kırmayı deneyeceğiz. Onu da istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Bir de aşağıdan abone olun.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Ayrıca yorum atarsanız çok sevinirim.